Hadi gel yanıma. Gel.
Bir dakika kanki, birini trollüyor. Heh. Oo, bu araç ne ara geldi? Sür yatına, yatın nerede lan? Dur bakayım.
Yatak gitmeyeceğim, dur ilk önce bir özelleştirebilir eve gidelim, onu gösterelim. <laughs>
Aynen, bir de böyle evler geldi yeni.
Ha niye atlıyorsun oğlum, gel. Abi.
Bir şey olmaz, eve davet edersin telefondan. O evleri alınca renk renk koltuk falan değişiyordu galiba. Tam bilmiyorum, ben fakir olduğum için ben 160K'lık evdeyim.
Ben şundaki şeyimi çıkartayım.
Bir dakika, şurada mavi bir şey var. Ona girdim. Ne yapacağım orada?
Aynen.
E'ye bastım. Ne oldu lan?
E bas. Bana bas. Aa, invite apartment.
Zaten tek sen varsın oğlum.
The fear of it. Davet ettim seni.
Ben zile basıyorum.
Yanlış yedik lan.
Koltuk moltuk diye koltuklar falan da şey yapılıyor mu?
Ne?
Özelleştiriliyor mu şekil mekil?
Lan ha burada. Aksesuarlar. Reflektör kapat ha. Neredesin? Yukarıda mısın şu an?
Dur geliyorum, apartmana davet etmişim. Üf. Şekilsin ya.
Şimdi ben de yukarı geliyorum garajdan.
Nuri mor yapmış evi, kızdım. Mor benim rengim dedim. Sen kırmızı yapacaksın dedim. Sen gaysın dedi. Tamam dedi.
<laughs> Buraya bak, eve girerken GTA 4 sandım ilk başta.
Oğlum evler.
GTA 4'teki evlere benziyor çünkü girişi.
Ya üf, şimdi söverdim de videodayız, dua et. Oğlum ev çok şekil lan, maviş maviş.
Evet. Burası Heist odamız.
Oo, yatak odan güzel ha, balkonu var.
Burada tüm heistler gözüküyor. En altta Pasifik standart tabi. Taşaklar içinde duruyor.
Oğlum çok güzelmiş lan ev.
Efendim.
Oğlum bana para bulun.
Aynen kanka, turkuaz rengi falan.
Ben de ev almak istiyorum bu evden.
Oha, şu yangına bakar mısın ya? Aleve bakar mısın? Çok yapmacık olmuş buradaki ya alev.
Gerizekalı, bu gerçek şömine mi? Yemin ediyorum alacağım kafanı gerçek hayatta sokacağım böyle bir yere.
Şimdi yukarı bakalım.
Mutfak güzel bak. Şeyinden tut şeyine kadar.
Evet.
Mikrodalgasından tut.
Burası yatak odamız.
Milkshake demişim.
Dumbbell'larımız. Balkonumuz ama çıkamıyoruz balkonumuzda.
Alt kat var mı bu ev?
Ha?
Balkonlara çıkamama kötü olmuş da.
Aynen. Burası banyomuz.
Gelir o da. En ufak bir şeyde.
Kanka bence şu an gelmez. Şu an kış giriyor zaten oyuna. Burası gardırobumuz işte, her neyse.
Niye kış gelince balkona çıkmak yasak mı?
Yasak.
Oğlum bir dakika. Yusuf'un gay olduğu ikinci icat. Ay. Yusuf gelir misin?
Gelirim.
Evet arkadaşlar, kanıtlıyorum. Bakın burada çizmeler var bir. Sonra burada kırmızı abiye var iki. Burada kadın çantası var üç. Yusuf gay, ben gidiyorum bye. Aa, kas çalışma aleti ver bakayım. Çalış lan.
Hadi gel.
Çalış. Hadi gidelim. Ev böyle yani renk menk aks koltuk moltuk değişiyor işte yani yap bakalım.
Başka türlü değiştirebilirsiniz. Ben böyle seçtiğim için benimki böyle.
Ya kendi zevkinize göre bu salan zevkine bakmayın da.
Şimdi şurada tutar sikerim çocuk. Evimdesin bak bir de.
Hadi sik hadi. Hadi gel.
Hadi gel.
Köşeye gittim hadi.
Dur dur dur. Dur dur.
Hadi koy bunun üstüne. Ha, hayırdır? Hayırdır oğlum? Deri eldiven de var. Bak iz kalmaz uyuşturucu atarım bardağına öyle <laughs> sikerim seni. Deli etme beni.
Gel şuraya gel.
Ananı sik. Gel gel Köksal babayım.
<laughs>
Hayırdır oğlum? Ha? Hayırdır? Hadi yürü lan yatına gidelim. Çocuk bacak sikiyor ya. Yok böyle yoksun. Garajına git. Ben nasıl geleceğim lan? Ha.
All enter garage.
O kadar güzelim evin kapısı tahta kapı.
<laughs>
Buradan Rockstar'ı alkışlıyorum.
Bir de kilit de yok he.
Oğlum senin araçlar kötü müydü diyeceğim de bu başka evin değil mi? Doğru.
Gel Jester bin.
Dur bakayım arabalara da bakıyorum. Yata sür bir de yatta sıcak su şeyini. En son gösterelim oraya girelim orada bitiririz.
Tamam.
Kaptandan bot çağır da sahile gelsin şimdi de.
Nerede bu? Nerede yat? Aa işaret.
Şöyle diyeyim arkadaşlar, telefonda VIP diye bir yer var. Onun kurucusu bizim Guy Nuri'ydi. Biz de bodyguard'ıydık. Yani o size her bir 5 dakikada bir 100 RP veriyor zaten değil mi Yusuf, yanlış
Aynen 5 dakikada bir 100 RP alıyoruz bodyguard olduğumuz için. Artı bir de maaş olarak 4500 başlangıç olarak alıyoruz. Sonra yavaş yavaş artıyor. Mesela benim 4950 olmuştu ama Nuri tabi oyundan attı maalesef. İptal oldu o da. Hatta şu 48.000'in de bir kısmı Ace'den geldi. Geri kalan da Nuri'den geldi. Yat ileride.
Yani güzel. Bir de yatta da şöyle bir şey var. Kaptan var mesela. Sana diyor ki sür diyor. Ay sen ona sür diyorsun.
Şuradan yat servisi ayarlayalım.
Kaptan bize niye desin ya? Tövbe tövbe. Kaptanı arıyor mesela bot gönder diyor. Jet ski var. Onları falan gönder diyor. Öyle yani kıyak. Ama parası da bir o kadar kıyak.
Aynen. Ben 10 bin lira mı ne yaptım?
Sonra aynı yani şu anki evlerimizden daha büyük, daha özelleştirilmiş bir ev var yatın içinde. Üst katta iki tane helikopter yeri var. Bir tane yeni helikopter duruyor orada. Zaten oyun kendisi veriyor. Almıyorsunuz hiç. İki jet iki tane de bot duruyordu değil mi?
Lan kaptan nerede?
Aynen aynen.
İki bot vardı, iki tane, dört tane de şey vardı.
Jet ski mi?
Aynen.
Aynen öyle.
Request bot.
Bir de şurada Türk bayrağı oluyor yatın. Karşıda görülüyor zaten. Şu an baya baya belli oluyor yat. Bir hoş havası var ya.
Aynen öyle.
GTA San Andreas'ta yük gemisini görürdük. Böyle jetpack'le üstüne binerdik gemimiz diye öyle milleti sokmazdık amına.
Şimdi bir de buna bak.
Efsaneler unutulmaz diye. Ya çağır artık.
Aynen. Önümüzde önümüzde. Lan önümüzde gel.
Abi aracın olmuş şöyle kemirmişim yanını.
<laughs>
Aha.
Al işte yine mi? Koşuşa bak ya.
Kanki sal ben sürem la.
Hayır. <laughs> Benim yatım değil mi oğlum?
Uç.
Sen nesin?
Diğer.
Tamam. Güzel. Of, dalgalarına kurban olduğumun oyunu ya.
Şuraya bak. Millet tanımasa yat sahibi ben görüleceğim, sen şoförüm göreceğim. Tipe bak. Oysa ki tam tersi. GTA'da bir türkü, GTA'da Atatürk diye okudum dedim ne oluyor, Atatürk yaması mı geldi, tövbe yarabbim tövbe.
Ya <laughs> o atlayış nedir ya?
Ben de bilmiyorum. Lan motorun kafama çarptı.
<laughs> Ölmedin ama.
Hiç boğuluyordum. Bakın şurada Türk bayrağı. Yusuf ismi GTA'da bir Türk yaptı. Normalde oraya istediğiniz ismi yazabiliyordunuz.
Aynen, GTA'da bir Türk.
Bizim o Nuri oraya mesela Türkiye yap.
Gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma, gel yanıma. Gel yanıma.
Türkiye'm yazmış büyük harfle. Ne oldu, selfie mi çekeceğim?
Aynen.
Face'e de attı. Oğlum aşağı düşecek ha.
Şöyle bir selfie çekelim. Gözükmüyor kanka. Bana baksana bir dakika. Benim adama bak.
Bakıyorum. Şöyle yapayım. Titanic müziği vereyim mi hocam?
Dur bir saniye.
<laughs>
Bir dakika kanka.
Abi çok iyi Titanic.
Heh, bana bak lan.
Böyle nasıl bakacağım?
Bana bakmıyorsun. Heh. Lan bana bak. Bana bakmıyor adam ya. Sola bakıyor, sağa bakıyor. Her neyse işte. Neyse tamam.
Evet, çeksen.
F12 yaptım. Hadi gel. Ne yapıyorsun şimdi sen? Vurayım mı kafana?
Dur, sıcak suya şimdi girme. Yürü gir.
Tamam.
Buraya giriliyor mu? Ben nasıl gireceğim? Davet atla. Ben giremiyorum, sen sizin siz. Sen.
Soktum seni içeri.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Baya güzel ya, bildiğiniz ev işte.
Evet, burada da ev gibi bir yer var işte.
Şimdi şurası. Bir dakika gel ilk alt katı gezek de.
Tamam.
Şimdi şöyle müze gibi AMK bu ne? Burası misafir onunu.
Şurası vallahi silah da var.
Oğlum niye bana salmıyor?
Sen aldın onu kanka. Bende var.
Evet, burası yatak odan galiba da 4 kişi.
Bak burada proximity mine var. Gel al bunu da. Ben silahları sen alabiliyorsun burada.
Bak
Yatak odası işte. Var bir sürü yatak odası.
burası da böyle çalışma odası gibi bir şey. Burada yatak.
Senin yanında değilim lan, dur bir saniye.
Burası da aynen çalışma odası gibi bir şeymiş. Ama yatak odası da var burada da.
Ya burası senin nasıl odandır? Yan odayla birleşik ya. Kesin burası senin nasıl odadır.
Bak şurada Special Carbon var.
Bakayım.
Evet, burası da ayrı bir yer.
Oo bu ne lan? Güzel ya, bildiğiniz ev işte. Kaç oda var her biriniz şuraya bak. 4 yastık, 4 yastıkta 4 kişi uyur.
Oo, kıyafet var burada, kıyafetçi var.
Oğlum ne silah var be. Gir çık gir çık insan look yapar durmadan.
Burada da banyomuz var işte.
Ne?
Banyo banyo. Oha. <laughs>
Banyo var mı lan?
Makyaj malzemeleri var kanka, gel bak.
Oğlum banyo var mı?
Var.
Nerede, ben niye görmedim?
Gel yanıma.
Aa, neredesin uç? Abi diş fırçası, sabun, ayna, ayna çok iyi, büyük. Abi aynanın karşısına klozet mi yapılır?
Aynen.
What the fuck ya?
<laughs> GTA mantığı kanka.
Gerçi bir yandan değil. Tövbe tövbe neyse.
<laughs>
<laughs> Bir çıksana duşu merak ettim. Jacuzzi var. Giriyor mu girmiyor. Fakirim diye duş mu yok koç.
Burada bir tane daha banyo buldum.
Gel ben yukarı çıkayım.
Daha yeni araştırıyorum bak ha. Şurada bir tane daha banyo vardı kesin. Dur bakayım var mı? Aynen, bir tane daha banyo var. Aa, bilgisayar buldum. Oyun içinde bilgisayar içinde bilgisayar. Her neyse.
Ya sen tövbe biliyorum.
Aa, Nuri girdi oyuna.
Şimdi onu alamayız ama.
Aynen, şimdi alamayız maalesef. Çünkü bitecek zaten şimdi. Şimdi gel yukarı. Come on.
Ne zamandır Nuriciğimiz yok, geldi mi de mikrofonsuz geliyor.
Evet.
Rırırın.
Burada da oturma odası gibi bir şey.
Buralarda böyle yani arkadaşlarınızla parti marti diye takılma yeridir.
Bir takılmak için aynen.
Bak mesela burada karı var, viski var. Ver bana bir viski. Çekil lan, ben içeceğim.
Senden önce ben içiyorum.
Ana.
<laughs>
Hele hele.
O.
O zaman şurada bira mı var? Aynen bu bira. Bira değil mi bu? Şu bira olması lazım. Neyse.
Hadi gel.
Dur. Dur dur. Drink ne demek?
İç. İçmek.
Şurada. Oo bana bak.
<laughs> İçeri girdi adam.
Şu önünde helikopter indirme yeri var da helikopter oraya spawnlanmıyor otomatik. Bir üste spawnlanıyor la çekil.
Orada değil, öbür yere spawnlanıyor. Hadi gel.
Şimdi çıkalım az bir öbür tarafları gezelim. En son sıcak duş yeri, yani sıcak suda bitiririz videoyu. Şöyle hemen hemen hızlı hızlı gidelim de. Hani bayağı güzel ya. Kaptanın yanına ben girebiliyor muyum?
Girebiliyorsundur herhalde ben izin verirsem.
Evet. Kaptanla bir yere gidelim. Oradan sonra bitiririz videoyu. Sonra sıcağa gireriz. Gel. Çık yukarı kata kanki. Bir yukarı daha mı çıkalım?
Aynen.
Çık.
Helikopter işte burada.
Aynen yeni helikopter değil mi bu yanlış?
Aynen, yeni helikopterlerden.
Güzel ya, ucu böyle sivri ya, hızlı gitmesini, rüzgarı kesmeyi şey yap.
Aynen, hoş.
Şöyle bir şuradan güverteye çıkılıyorsa çıkalım.
Çıkılmıyormuş.
Ben çıkarım.
Çıkamadı ki.
Lan hayır hayır.
<laughs>
Neyse sen oraya gezdir ben geliyorum. Sonra kaptanın oraya gir. Bir tane şehri seç. Gidişi senaryoyu falan da görsünler. Acı baya güzel ya. Los Santos manzarasını gösterdim mi?
Göstereyim ona dur. Da bu biraz daha ilerisi kanka.
Kaç? 4 jet ski 2 bot var aynen.
Çok hoş gözüküyor ya. Bakayım ben de.
Adam gitti suya atladı lan.
Ya şöyle bir ön taraftakine gidelim kanka. Oraya bakalım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ya
Ya 2 dakika ön taraftakine bakalım.
ben o riski al.
Oha. O ne lan öyle, orada bir şey dönüyor ha. Kimin bir şeymiş. Anlamadım biraz.
İçten bir bakalım helikopterin hoş bir havası var güzel.
Burada ne varmış?
Oo minderler falan ya güverte.
Lan. Mert.
Aa bak bir dakika.
Lan. <laughs>
Bir dakika.
Allah. <laughs> Şaha kalktı.
Şimdi şuradaki aşağı yer nereye gidiyor? Hiçbir yere Allah cezanı versin. Oy. Kanki burada böyle Titanic yapıyor.
Lan. <laughs>
Abi bir dakika. Çok kötü bu oldu korktum ha. Yusuf yanıma gel.
Ha. Aşağı düştüm. Helikopter beni arka taraftan alsana kanka.
Kanki aş. Geldi sonra. Şuradan gel gel bak yol var yol. Allah'ın cahili.
Nerede?
Abi suya düşmüş.
Ha ha.
Aa.
<laughs>
Tırman gel. Ya orada minder falan var. Güverte Titanic'in hani böyle Titanic yapılan işaret var ya. O var. Gel şimdi kaptana gidelim gel. Ne oluyor lan?
Geleyim dur.
Gel la gel.
Dur helikopterin içini gösterecek oğlum dur.
Tamam sen göster ben kaptan odasında bekliyorum.
Nereden gidiyor lan? Ben yine takıldım.
Bir üst bir üst kat.
<laughs> Al işte.
Gerizekalı.
Daha...
Helikopterin bir alt.
Aa, VIP'ye davet etti Nuri. Katılalım.
He. Katıl da.
Lan yanlış yere girdim ya.
Aman Nuri sakın giysileri değişmedi. Şimdi piçli ne yapar?
Şimdi Nuri'ye katılalım şuradan. Enter. Burada onaylıyor musunuz diyor katılmayı.
He. Simge zaten hepinizin bildiği gibi.
Onaylayalım biz de. Artık bodyguard olduk. Yazdı zaten ekranda da.
Bak buradan gidiliyor. Yusuf neredesin lan?
Gidiyor gidiyor zaten şu an yardırdım.
Heh.
Evet. Hoş olmuş yani. Açık, bayağı bir hoş olmuş.
Ya abi ne yapıyorsun? Söveyim mi? Heh.
Şunu şimdi FPS modda bir ileri götüreyim, tekrar yerine götüreyim.
Ya gene bir mallık yapma da kanka.
Yapmam merak etme.
Ben kaptan odasında önünde bekliyorum kapıda.
Bir de şarkı falan da çalıyor yatta, belki videoda ses gelmez.
İçinde GPS de varmış kanka.
Ne?
İçinde kendi GPS'i de var.
İyi. O siktir. <laughs>
Ben de bulmuşum, merak etme. Gel hadi.
Dur bekle, gir içeri. Gene beni davet etmeye çalış bakayım, girecek mi?
Yok, bunda davet edilmiyor kanka.
Tamam sen da bir yeri seç gitsin kaptan.
Burada gördüğünüz kadarıyla tüm harita gözüküyor. Sol tarafta. Sağ tarafta ise şu an bulduğumuz yer gözüküyor. Şimdi şuradan kaptana bakıyoruz.
Git kanki şuraya git de mesela. Çili tarafına götür bizi.
Evet. Bakalım.
Kaptana söyle götürsün.
Döndür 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 döndür. Çili'ye en yakın yer burası değil mi? Bakayım, aynen en yakın yer burası. Paleto Bay. Zaten burada single player'la bir tane heist yapıyoruz. Single player heist tabi.
Böyle bir düdüğü çalıyor.
Evet, bastırdık.
Gemi düdüğü bildiğiniz gibi.
Aynen öyle.
Gemiyi böyle yakından daha ayrıntılı görüyor burada zaten.
Aynen bastırdı gidiyor. Arkada Türk bayrağı dalgalanıyor.
Evet.
Şanlı Türk bayrağımız.
Güzel yani, Türk bayrağını da GTA 5 gibi dünyaca oyunun içinde görmeleri koymaları da bir onur verici oluyor tabii.
Aynen. Sadece bu yatta yok ayrıca. Paraşütlerde de Türk bayrağı kullanılabiliyor.
Paraşütte de var, arabaların jiplerinde de var.
Bir tane Marshall araç var. Marshall araçları kullanılıyor.
Heh, şimdi gel sıcak suya girelim işte.
Hadi ya.
Kanki sen bardaklı tarafa git, ben şuraya gideceğim, burada daha iyi.
Şu an
İ- Otomatik soyunuyor zaten.
çekil oradan, çekil oradan, ben buraya geçeyim. Burada hem bardak var hem şey var.
Beni dertlemez evlat.
Neyse kimse yan yana geçelim.
Bir benim gibi böyle sırtınızı yaslayabiliyorsunuz, bir de Yusuf gibi oturabiliyorsunuz. Hani bu da böyle FPS moddan göster, daha şekil duruyor.
Oturmak daha güzel bence.
Buhar buhar su ayrıntıları.
Aynen, bu aralar hafiften gözüküyor burada. Geceleri daha güzel gözüküyor bu aralar ayrıca, onu da belirtmek isterim.
E bir de bak görülüyordur sende 100 RP 100 RP veriyor, sol altta da görünüyor.
Aynen verdi. Bak böyle suyla da oynuyor adamımız.
İşte o VIP'de olması
Burada suyla da oynayabiliyor adamlar arada bir.
Elini yüzünü yıkıyor bazen.
Aynen.
Oğlum bu da daha temin durmadan video dışındayken hep kola içiyordu, sigara içiyordu.
Aynen.
Heh, yapıştırıyor benimki gene sigarayı. Aslan parçası.
FPS moddan çıkardım, öyle bakıyorum şu an sana. Aha, benimki de içiyor şu an.
Bu sen kola içiyor.
Aynen. Yok.
Neyse çıkalım şundan şöyle bir.
Bence Fanto.
Arkamdaki dövme Skyrim dövmesi bu arada yani.
<laughs>
Allah direkt giyince korktum valla. Jet ski'ye biniyorum, kıyıya çıkayım, orada da bir arkadaşlara veda edelim.
Yere atladı adam. Ben de yere atladım gerçi.
Yine o da bir sabahki gibi jet ski'den de düşüp ölmeyeyim de. Sen motorla kafamdan geçme gene.
Lan dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kanka yer altına gelsene de, su altına gel, su altına.
Ne oldu, gizem mi bulduk Nuri?
Aynen bir şey buldum. Bir şey kırıldı var burada.
He, biliyorum onu. Biliyorum biliyorum. İnceledim. Önemli değil kanki, daha önceki bulduklarımızdan da.
Aa kanka gel gel gel, canavar var, gel canavar, şey canavarı. Yeraltı canavar burada, gel.
Boğulmayasın bak şimdi sen. Lung kapati ne demek?
Inventory.
Kapakit.
Şey nefes kapasitesi. Aksesuarlar, gear, rebreather. Ha tamam, rebreather aldım ben. Nefesim kesmiyor zaten.
Canavar nerede uç?
Benim orada kanka, gel bak.
La ölüyorum, Allah belanı versin sen.
Canavar değilmiş lan, şeymiş bu, pardon. İlk baş canavara benzedim. Canavar da var bu oyunda. Uçak parçalamıştı ya o. Alpen Titan diyordu ya, yer altında, su altında işte, her neyse.
Ha siktir.
O.
Şu ilerisi mosmor görülünce böyle sende de görülüyor mu acaba, yoksa bende olan bir hata mı? Çık bir sudan.
Çıkıyor.
Şöyle bir yatın ucuna doğru ileriye bak, mosmor bir bulut havası var.
Kanka bende de o kadar da aşırı mosmor. Aa harbiden mosmor bir yer var. Ha kanka şey o. Neydi onun adı?
Ha, evet.
Event. Aynen.
Şey san H1Z1'da hani böyle şey o, bilmem ne havası yayılıyor ya.
Zombi. <laughs> GTA 5 zombi geliyor.
Aynen aynen onun gibi. Kanki benim jet ski'ye binelim, iki kişi bir jet ski'de gidelim.
<laughs> Yok kanka.
Bir şey yapacaktım da neyse.
Yapma kanka.
<laughs> Piçliği sonra yaparım. Hadi bin sen de. Üf, çalıştırıyor koltuğu adamım, Allah belamı versin. Aa, ters döndü lan.
<laughs>
Neyse düzeldi. Aa bak burada şey var.
Koltuk benim.
Taş çıkıntısı. Neyse kıyıya gel, kıyıya vuralım. Aa bak burası benim evim, şurası. Sahile yakın ev diye aldım bak.
Gel gel gel. Şey Event'a gidelim. Event'ta dururuz. Sonra Event oynarız. Lan yanlış yere döndüm. Çok kötü yanlış yere döndüm.
Kumsaldan döndüm biliyor musun? Drift attım.
Helal. Nuri nerede lan? Helikopter almış geliyor.
Nuri mi? O video dışında geliyor zaten o. Hemen gidelim, kısaca bir veda edelim.
Aynen.
Bugün bu videoyu yetiştirelim arkadaşlar. Kanal boş durdu. Bunun için üzgünüz.
Aynen öyle.
Tekrar 50 abone için de teşekkürümüzü iletiyoruz. Nuri alttan bir şey yaz lan. Hıyar.
Aynen Nuri.
Allah cezanı versin. Para yok.
Allahu Akbar. Yukarı çık.
Bu ne event şimdi? BB yazmış.
Bilmiyorum.
Abi çocuğa bak.
<laughs> Ha klasik Nuri. Evet. <laughs> Harbi troll yaptı. Neyse.